Kapıyı çarpıp nereye gitti o Hızır Ali?
Adnan'a sordurdum. Tekinlerle Fidanlık'taymış.
Hı. İyi. Söyle o zaman o Tekinleri. Bir yere ayrılmasın oradan.
Adnan'a söyletirim abi.
Hızır. Düşürme şu uşakları birbirine de.
Ha. Şimdi uşakları birbirine düşüren ben mi oldum Hatice?
Hızır Ali'ye anan ölecek, baban ölecek diye imtihan mı ediyorsun?
Dünya imtihan dünyası. Anası da ölümlü, babası da ölümlü. Yani bunun için ben bir şey yapmıyorum.
Alparslan. Vallahi tabii her ne kadar sen doğruyu yaptığını düşünsen de ben hakikaten yani içimi parçaladı yani bu Hızır Ali'nin durumu, hali. Tamam hadi abim bizden bir şeyler gizleyebilir. Oğlundan, kardeşinden bir şeyleri gizleyip onları sınıyor olabilir. Huyudur. Ama bak siz birbirinize yakınsınız. Olmalısınız da. Ya ne bileyim bir göz kırpsan, her şey bir plana dahil desen, bir rahatlatsan. Böyle alınganlıklarda yaşanmasa.
İlyas amcam, sen de bana bir şeyi kimseye söyleme desen söylemem. Hızır amcama da söylemem. Kuzenime de söylemem.
Ya ben sana söyle demedim. Ben sana göz kırp dedim. Anlayışlı olmak iyidir.
Değildir İlyas.
Neye göre değildir abi?
Şimdi orada Ceylan'ın ya da benim başıma bir şey gelecek olsa ne diyecek? İşler ters gitti ama kuzen ben sana göz kırptım kusura bakma mı diyecek.
Abi şimdi bu ikisinin yaşları birbirine yakın ya. Doğal olarak aralarında bir egosal durum yaşanabilir yani. Hani ben daha Çakırbeyliyim, işte ben daha öz Çakırbeyliyim gibi. Yani senle benim anlayamayacağımız şeyler.
Böyle şeyler Hızır abimle senin aranda hiç olmadı mı İlyas? Haşmet abimle Behzat arasında bizim evde hep böyle gerginlikler vardır da. O yüzden dedim.
Vallahi Ömür ben yenemeyeceğim bir şeyle savaşmamayı çok küçükken öğrendim. O yüzden ben abimin egosuyla savaşmam. Yani sizin evde bu savaşın olması normal çünkü hala kimin yeneceği belli değil.
Ha ben egoluyum yani.
Tamam abi, ben egoluyum. Tamam.